2002 ile 2014 arasında bir destan yazdı diyebiliriz. Eksiklerimiz, yanlışlarımız olmadı mı? Oldu. Onu da itiraf edeyim. Ama neticeten günahları bir tarafa, sevapları bir tarafa koyduğumuzda sevap hanesinin ağır bastığını ifade etmem mümkün. Efendim, Türkiye bir yandan geçmişten gelen bu sıkıntılarını telafi ederken diğer yandan biraz önce ifade ettim, doğudan batıya, kuzeyden güneye altyapımızı inşa ettik. Bölünmüş yollar yaptık, otoyollar yaptık, barajlar inşa ettik, havaalanları, demir yolları, hızlı trenler inşa ettik. Toplu konutlar, sağlık tesisleri, hastaneler, okullar, spor tesisleri, adalet sarayları, hükümet konakları, bütün bunlar bir uçtan bir uca yenilendi. Ayrıca Türkiye'nin geldiği noktayı göstermesi açısından bugün Türkiye denizin altından trenler işletebilen bir ülke haline geldi. Bu Türkiye'nin teknik kapasitesini, ekonomik kapasitesini göstermesi açısından önemli bir veri.